Bugün sizlerle birlikte PES 24 çekiyorum. İlkten penaltı, hani gol oldu yerine giriyoruz, penaltı var mı diye. Penaltı yerine evet. Gol. Gol bebe. Evet, kramponumuz ilerleyecek. İlerliyor, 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 ilerledi. Tamamdır. O zaman maça geçiyoruz. Geçtim. Kadromda bazı değişiklikler yaptım. Devam et. Hemen oyun planı diyelim. Bakın. Dizilişimi de değiştirdim. Burada ne çıktı, nedir bunun adı? Just dur diye bir şey çıktı. Griezmann'ı aldım. Evet, maça geçelim. Evet, maça geçiyoruz. <clears throat> Rakibimiz Frenzy. Maç Frenzy başlayacak. Ranieri, Ato, Barak. Dedik şimdi. İşte Rira, Kuanime, Kuande kaptı. O topa yetişir mi? Yetişemedi. Kayode, Neymar, De Paul pasını veremedi orada. Konome. Honda'yı kapma çabasında. Şimdi Konde. Mbappe. Verdi Messi. Messi vuramadı. Barak. Ikone. Barak. Ikone yine. O çalım atamadı bana. Atamaz da. Top Mbappe'de. Evet. Neymar Junior vuramadı. Rodri. Beltran. Delik kaptı şimdi. De Paul, Mbappe, Mbappe. Vuramadı topa. Kuaneme. Kuaneme.
GA'da kaldı top şimdi. Rodri, Griezmann, Messi, De Paula, Mbappe, De Paula yine Griezmann, Griezmann, savunma. Şimdi Castro, Messi, De Paula, Castro, Castro dışarı. 30. dakika. Kale vuruşunu kullanıyor kaleci şimdilik. Kullandı. Kounde. Mbappe. De Paula aldı o topu. Neymar olmadı. Neymar Junior. Kaleci kullanacak. Kale vuruşunu. Delik kaptı. Ya. Pası kötü gitti. Barak. Koanema. Beleret. Foul. Koanema paslaşarak kullandılar. Vurdu direkt. Messi. De Paula. Şimdi kaynatak şansı bize. Mbappe. Ah. Dışarı. Kornel. Castro kullanıyor korneri. Güzel orta. De Paolo atma. Gelişinde bir şut değil. Kötü şut. Tercihini bir şey kullanıyor işte. Adını söyleyemiyorum. Castro. Mbappe sıyrıldı. De Paulo'ya geçmedi top. İlk yarı bitecek. Bitti. İlk yarı sonucu 0-0. İkinci yarıya geçelim. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. De Paolo kullandı şimdi. Rodri. De Paolo. Rodri. Mbappe. Çok kötü bir vuruş. Çok dışarı gitti.
Delik. Vuramadı kafasına. Van Dijk. Kuanema. Kuande kaptı. De Paula. Aynı atak şansı şimdi. Mbappe. Messi olmadı. Mbappe yine olmadı. Vurdu gol. Neymar Junior. Neymar Junior. Junior da Junior. Attı geçti. Junior da Junior. Neymar Junior. Koaneme. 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 Griezmann. Alamadı Koaneme yine. Griezmann şimdik. Dışarıda top. Griezmann dışarı atıyor. Bir kişi kullanıyor. Şimdi Doğan Dunca. Koande kaptı. Roboşota. Olmadı. Milekovic. Ikone. Kayode. Kayode şimdi. Kayode. Kayode. Orta açtı. Bravo Van Dijk. Mbappe, De Paula. Neymar. Neymar. Neymar atar mı onu? Kaleci. Bir dakika. Kaleci. Kalecisine döndü bir dakika. Ah, Ikone şimdi. Ikone. Rodri kaptı. De Paula olmadı. Delik. Delik. Atura. Koaneme. Koaneme. Koaneme gidiyor. Break. Koaneme attı dışarıya. Delik tutamadı. Koande. Mbappe. Güzel bir pas. Veremedi o pas ama. Van Dijk. Kovalas. Kovalas. Van Dijk'ine. Mbappe. De Paula. Neymar. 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 <coughs> Kaleci. Ikone. Milinkovic. Arthur. Milinkovic. Ramire. Duncan. Neymar, Neymar, Neymar. Kaleci uzandı. Reneri.
Taç bizim galiba. Bizim mi? Bakayım. Yok, onlarınmış. Valverde koruyor adamı. Duncan. Biregi. Ranire. Milokovic. Kaptı Neymar, Neymar, Neymar vuramadı topu ya. Bravo Arthur. Kostura. Ve maç bitti. 1-0 Paris. Yani ben yeniyorum. Maç sonu bitti. Süre bitti diyor. Ve yenen yine ben, yine ben, yine ben. Neymar atıyor. Yeniyorum. Ve bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.